Bildiğiniz gibi arkadaşlar bir videoda kullanımın tarifini göstermedim ama içinde çok güzel olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Ama onu şimdi soda ile çok güzel olan tarifini yapacağız arkadaşlar. Su yerine kola ekliyoruz. Ay kola diyorum ya, soda. Bu kadar yeter arkadaşlar. Buranın videoda yardımcı annem var arkadaşlar, açamazsam. Nasıl açılıyordu? Anne böyle mi açılıyordu? Anne.
Al aşkım, burada açılmışı var. Derin.
Ha şükür anne. <laughs>
Çok büyük bardak almışsın. Çok az koy sudan.
Yani su değil bu, soda.
Tamam.
Açmaya gerek kalmadı arkadaşlar. Böyle bir şey arkadaşlar oldu. Bunu köpürmeden arkadaşlar burada inanmayan isteyen de tadı çok güzel. Da bazılarına kötü gelebilir arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Bence kesin denemelisiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bunun için sadece bir tane bardak, bir tane kapalı ya da kapalı olmayan bir şişe, kapalıysa bir tane de çok yeterli arkadaşlar. Size şimdi de kullanım tarifini de anlatayım arkadaşlar. Bir tane az önce dediğim gibi şu kadarcık kullanım ekliyoruz. Soda yerine su döküp içine buz katıyoruz arkadaşlar. Haydi görüşürüz arkadaşlar. İki tarifini de anlattım. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.